Merhaba arkadaşlar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle şöyle telefonumu açayım önce. Daha önce dünyanın en iyi müzik çaları diye bir video çekmiştim arkadaşlar. Şimdi o videoyu unutun arkadaşlar. O videoyu izlemeyin. O videoyu çöpe atın. Çünkü size çok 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 güzel arkadaşlar bir müzik çalar e, hediye etmek istiyorum. Şöyle öncelikle dosyasını göstereceğim. Base diye altı megabaytlık bir dosyası var. E, herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Direkt kurduğunuz zaman e, normal şartlarda çalışması gerekiyor. Ben direkt kurdum ve çalıştı. Herhangi bir şey istemedi. Ee, şöyle göstereceğim. Şimdi öncelikle telif yememek için şuradan bir listeyi açacağım. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şuradan bir neler var neler yok göstereceğim. Buraya bastığınız zaman arkadaşlar e, direkt böyle tüm şarkılar, klasörler vesaire vesaire gibi geliyor. Ve şöyle söyleyeyim. Şuradan direkt arama butonuna basıyorum misal. N C S yazıyorum. Ee, evet, N C S'nin bir tane şarkısı varmış. Bir iki tane şarkısı varmış. Klavyeyi şöyle kapatayım. Hatta baya baya bir şarkısı varmış arkadaşlar. İndirmişim telefona. Neyse şimdi şöyle bir şey yapacağım. Öncelikle direkt bir çalacağım ve nasıl olduğunu göstereceğim. Direkt bu şekilde tam ekran efektine de giriyor. Siz bunu isterseniz iptal de edebiliyorsunuz arkadaşlar. Misal şöyle göstereyim bir saniye. Şunu şuradan yaptığınız zaman arka plan görselini iptal etti. Müziği misal atıyorum ileri geri alacaksanız şöyle biraz kısayım. Müziği ileri geri alacaksanız şöyle yapabiliyorsunuz. Şu taraf geçmiş, şu taraf gelecek arkadaşlar. Gibi. Ve şöyle yaptığım zaman direkt liste çıkıyor. Buradan listelere gelebiliyorum. Geri tekrar şuradan görsele bastığım zaman bir arka planda görsele atıyor. Ve bakın dikkat ederseniz tam ekran değil. Bakın buradan yazı geçtiğini slow motion görebiliyorum. Şeyi görebiliyorum. Yazıları görebiliyorum. Tam ekran değil efektleri. Misal atıyorum şimdi şu bölümde arkadaşlar, üst bölümde şuradan tıkladığım zaman böyle efektler, farklı farklı efektler var. Buradan siz isterseniz like da koyup daha sonra dönebiliyorsunuz. Bakın şöyle spektrum var. Şöyle yapalım. Farklı bir spektrum. Şöyle bir farklı bir spektrum. Farklı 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 çok farklı spektrum çeşitleri var. Spektrum yazısı bittikten sonra da zaten bakın şöyle değişik Çok çok değişik arkadaşlar görseller mevcut. Ve bitmiyor yani. Bir sürü efekt var. Çok farklı efektler var. Bazıları çok göz alabiliyor. Disko topu. Bakın bu güzelmiş misal. Bu çok can canlı. Can canlının bir tanesini açmak istiyorum. Müzik çalar bu şekilde. Hani ne özellikleri var, farklı olarak ne yapabiliyoruz HaQQuS derseniz şöyle yapıp şarkı atlayabiliyorsunuz ama ben atlamayacağım. Gördüğünüz gibi Edis geliyor. Direkt telif yemeyelim Edis'den dolayı. Şuradan neyse aynı müzik geldi. Tamam. Şimdi şuradan arkadaşlar şöyle yaptığımız zaman şu an karışık oynuyor efektler. Çok farklı karışık efektleri var. Şu an efektler karışık dönüyor. Bir de müziğe göre dönmesi çok güzel. Şurada benim like attıklarım vardı. Şu tabi öncelikle karışık olayını bir bitirmemiz lazım. Tamam, şöyle kalsın. Şimdi şuradan tıklıyorum filtrelere. Evet, bu, bu gerçekten alev efekti gibi çok çok güzelmiş. Şuradan bir tekrar basıyorum. Bir daha basıyorum. Bir daha basıyorum. Bir daha yapalım. Görselleştirme şu an tam ekran. Müziğe göre oynuyor. Love efekti çok güzel. Bu kalsın istiyorum. Bundan sonra bunu kullanacağım. Müziği şöyle bir durdurmak istiyorum ki e, şeyi göstereceğim arkadaşlar. Şuradan ayarlardan direkt indiriyorum. Pardon, şuradan indiriyorum. E, bildirimi gösterecektim. Dur, çalmadığım zaman bildirim görünmüyor herhalde. Evet, bakın bildirim şu şekilde. Bildirimi siz isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Buradaki ayarları falan kendi ayarları içerisinde değişebiliyor. Şöyle yapalım. Buradan misal değişiklikler bölümü ve ayarlar bölümü var. Buradan görünümden tema diyor misal arkadaşlar. Buradan siz aydınlık ya da karanlık temayı seçebiliyorsunuz. Şu an misal aydınlık temaya geri dönüş yaptım. Evet. Şu an aydınlık temada. Geri duralım. Gene ayarlar diyelim. Temalar var. Aydınlık ve karanlık olmak üzere temalar var. Durum çubuğunu gizle, ekranı açık tut gibi ayarlar var arkadaşlar. Ekranı şöyle yapalım. Sürekli açık tutmasın. Arabada vesaireyken ee, iyi olabilir ama normal genel kullanırken sıkıntı olabilir. Çapraz geçiş, ses odağı bölümü falan var arkadaşlar.
Görüşmeyle alakalı sanırım. Bayağı gelişmiş. Aşırı derecede gelişmiş ayarları var. Müzik F X falan var. Etkinleştir diyorum. Farklı ses teknolojilerine hitap ediyor. Siz bunu misal atıyorum, kulaklıktan bağladığınız zaman orijinal kendi, e, şeyiyle birlikte bağladığınız zaman, nedir onun adı? Kendi müzik playerinizle bağladığınız zaman ve daha sonra bununla bağladığınız zaman aradaki ses farkını, e, gayet güzel bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Görselleştirme diyor. Atlıyorum. Siz bu ayarlara bakarsınız. Arka plan, arka plan doygunluğu, bulanıklığı vesaire tamamen kişisel şeyler. Bu da kitaplık dediğiniz zaman misal atıyorum müzik tarayacağınız zaman sadece bir klasörü seçersiniz. Bilgisayarınızdaki böyle saçma sapan, e, müzikleri taramamış olur arkadaşlar. Gayet güzel bir özellik olmuş o da. E, başka ne var? Kilit ekranı var, çeşitli bölüm var vesaire vesaire. Çok basit zaten, kullanımı falan da üst düzey on numara. Zaten şu efektler sizi bitirecektir arkadaşlar. Sizi sizden alır yani. Keşke bu arada biraz önceki efekte şey koysaydım. Tik koysaydım. Gerçi bu da güzelmiş. Evet, telefonumda son dönemde kullandığım en iyi program diyebilirim. Bak, en iyi müzik çalar demiyorum. En iyi program diyebilirim. Adamlar gerçekten özene bezene yapmış. Ee, büyük ihtimalle de satılıyordur arkadaşlar paralı. Paralı almanızı tavsiye ederim. Ben dediğim gibi ben paralı almadım. Bana bir arkadaş kendisi satın almış. E, A P K olarak gönderdi. Telefonumuzda da çalışınca geri silmedik aslında. E, ama adamlar özenmiş bezenmiş, aslında hakkını vermek lazım. Bendekinde gördüğünüz gibi tam sürüm yazıyor. Bendekine para verilmiş. E, ama dediğim gibi siz de isterseniz satın alın. Bu arada merak ettim. Sizle birlikte bir bakacağım. Power, Power A M P Pro diyelim. Power A M P on altı T L'ymiş arkadaşlar. Aslında çok pahalı değil. Bakın biz Unlocker'ını falan satın almadık. Kimse yanlış anlamasın. Ee, bana arkadaş gönderdi. Ee, Unlocker falan yok. Sadece bahseden, ee, gördüğünüz gibi sadece yüklü diyor. Ben de normal şartlarda, e, arkadaşlar link paylaşmayı düşünüyordum ama link paylaşmayacağım. Piyasada, e, korsan olarak belki bulabileceğiniz bir program ama Ee, gerçekten dediğim gibi son dönemde kullandığım en iyi uygulamalardan bir tanesi olduğu için link paylaşımı yapmayacağım. Ee, internetten arayıp bulabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi hakkı verilmesi gereken bir program olduğunu düşünüyorum. Uzun süreden beri, e, kullandığım en tatlı, en iyi program diyebilirim arkadaşlar. Çok çok güzel olmuş. Ee, şu butonların büyük olması çok çok güzel olmuş. Bu arada widget'ı da var arkadaşlar. Şöyle açayım. Şuradan araçlar diyorum.
Şöyle geçtiğim zaman evet bakın PowerAmp'ın e, kendine özgü widget'ları da var. Buradan widget'ları da indirebiliyorsunuz. Yani indirebiliyorsunuz derken misal atıyorum şöyle tıkladım. Şuraya bir tane widget koydum. Bakın bu widget üzerinden de e, bu widget'ı da buradan özelleştirebiliyorsunuz. İşte bu widget'ı da arkadaşlar buradan istediğiniz gibi oynayıp üstünde oynama yapabiliyorsunuz. E, ilk koyduğunuz zaman size bir oynama lüksü, oynama özgürlüğü veriyor. Buradan da misal atıyorum müziğinizi ileri geri şeklinde ileri geri şeklinde arkadaşlar buradan basit bir şekilde e, sardırabiliyorsunuz. Aynı keza bildirimler çubuğuna da düşüyor. Bildirimler çubuğundan da e, kontrol edebiliyorsunuz ya da direkt buradan kapatabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi arkadaşlar bana müzik dinlemeyi sevdiren e, ender uygulamalardan bir tanesi. Böyle efektlere like ya da dislike da atabiliyorsunuz arkadaşlar. Arka plan efektleri, müthiş efektleri var. Binlerce demeyeyim de yüzlerce olabilir. yüz, yüz adet rahat vardır. Bitmiyor çünkü gördüğünüz gibi bitmiyor. yüz adet rahat rahat vardır arkadaşlar. Adamlar size yüz adet kullanabileceğiniz değişik e, efektler koymuşlar. Müziğe göre de efekt alıyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olarak destek vermeyi unutmayın. Bizden incelememizi istediğiniz başka programlar varsa arkadaşlar altta yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Onları da oturur inceleriz sizin için. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.